Partilerin ve ittifakların oy oranı nedir şu an için?
Şu an avantaj daha çok Cumhur İttifakı'ndan yana. Masadan bazı İYİ Parti sürprizleri çıkabilir.
Anketlerde hiç duymadığımız sürpriz bir isim karşınıza çıktı mı adaylık için?
HDP'nin açık kalma şansı yoktur. Ama siyaseten kapatmama yoluna gidilebilir.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Birbirinden değerli konuklarımızı stüdyomuzda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz GENAR Araştırma Başkanı İhsan Aktaş olacak. İhsan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok şükür işte hayat gailesi içerisinde koşturuyoruz. Bir taraftan yazmaya, çizmeye, düşünce üretmeye, işte katkı sunmaya hayata devam ediyoruz.
Gündem haberleriyle başlamak istiyorum. Altılı Masa'nın 2300 vaadi var bildiğiniz üzere. Bu vaatle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sokakta nasıl bir tepki olur, yorum olur ve oyları etkiler mi sizce?
Ya keşke 2300 vaat yerine 10 tane vaat de bulunsalardı ve bunlar da çok derli toplu vaatler olsalardı, vatandaş da anlayabilseydi. Normalde yani böyle kısa sürede 2 ayda, 3 ayda ya da 1 yılda bir siyasi partinin tek başına bile vaatlerinin anlaşılmama ihtimali var toplum tarafından. Yani 6 partinin konseptlendirdiği, 6 ayrı kişinin anlatacağı ya da bir adayın anlatacağı 2300 vaadi yani ne millet okur ne de haberdar olur. Bu kampanyalarda şeyler vardır, böyle kanuni hakların yazıldığı sözleşmelerin altında karınca duası gibi şeyler kimse de okumaz. Muhtemelen toplum bu 2300 vaadi karınca duası gibi anlayacak diye düşünüyorum.
Peki şunu da sormak istiyorum. Seçim tarihi 14 Mayıs olarak belirlendi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok tartışılmıştı öne çekilecek mi diye. 14 Mayıs olarak da açıklandı.
Ya ikincisi aslında yani çoğu zaman her zaman ya da muhalefet partileri erken seçim isterler. Yani seçimi isteyen taraf olarak gözükmek isterler. Aslında Türkiye'de erken seçimin olmayacağı belliydi ama zaman zaman muhalefet partileri bunu istediler. Bugün yapılan şey de hükümet aslında Haziran'da bir takım mahsurlar olacağı için bunu işte 14 Mayıs'a aldı. Orada da işte şeyin Demokrat Parti'nin iktidara geldiği gün var. Bu da bir tartışma oluşturdu. Yeter söz milletin tartışması. Tabii bu milletin hafızasında bir tek parti dönemi var. Tek partinin bu millete çektirdiği sıkıntılar var, ceremeler var ki bir tanesi Kemal Tahir anlatır. İşte İzmir mitinginde serbest fırka kurulduğu zaman miting alanı oluşuyor. İşte asker polis alana müdahale ediyor. Vatandaşın bir tanesi çocuğu hayatını kaybediyor ve kürsüye çıkıyor, diyor ki bu çocuklardan bende daha çok var. Yani bu bir kurgu da olabilir anlatım ama anlatan kişi Kemal Tahir. Yeter ki bizi bu madrabazlardan, bu muhtemetlerden kurtarın diye.
Dolayısıyla o yeter söz milletinin arkasında aslında çok derin hikayeler, derin travmalar, vatandaşın beklentileri var ki bir yeter sloganıyla ortaya çıkmış oluyor. Belki Cumhuriyet Halk Partisi'nin düştüğü pozisyon da şudur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni tarih sahnesinden neredeyse silmeye çalışan ya da iktidardan uzaklaştıran bir daha özgürlükçü, daha demokrat, daha halkta yana bir partinin iktidar gelmesinin sloganıydı. Bu sloganı da bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kullanması acaba Cumhuriyet Halk Partisi dönüştü mü, başkalaştı mı ya da rakibine benzedi mi gibi sorular getiriyor akla.
Hı hı. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olup olmayacağı da tartışılan konulardan biri şu andaki gündemimizde. Altılı Masa'nın da buna karşı çıkışları oluyor. Peki Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olup olmaması ile ilgili yorumlarına ne söylemek istersiniz?
Ya, altılı masa bu konuda çok mütereddit, yani karar veremiyor. Acaba gerçekten karşı çıkalım mı, çıkmayalım mı? Çünkü bugüne kadar genelde ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde şöyle bir bilinçaltı vardır. Ta Adnan Menderes iktidara geldiği günden beri bu ülkenin askeriyesi bizden yana, hukuk sistemi bizden yana, bürokratı bizden yana, bizim dediğimiz olur gibi bir genetik bilinçaltı var. Şimdi bu şeyi, bu bilinçaltını sürekli tekrarlıyorlar, gündeme getiriyorlar. Şimdi anayasayı değiştiren AK Parti veya Cumhur İttifakı, metni yazan onlar ve onların hukukçuları ve çok açık sarih olan bir şeydi. Herhalde şöyle demeleri lazımdı muhtemelen anayasa metninde. Ey ahali haberiniz olsun, bizim Cumhurbaşkanımız bu yeni kanun sistemiyle, yeni anayasa sistemi ilk kez seçiliyor. Bundan sonra ikinci olacak. Herhalde kanun metinlerinde böyle şeyler olmaz ama artık hukuk sisteminin ya da anayasa, önemli anayasa profesörlerinin kanaati ya da meclis başkanı, kendisi hem anayasacıdır, şu anki meclis başkanımız hem de yasanın hazırlanmasına önemli katkıları olan kişidir. Bu konuda sorun olmadığını defaten söylüyorlar. Kararı kim verecek? Yüksek Seçim Kurulu verecek. Muhalefet partileri Recep Tayyip Erdoğan aday olamaz dediklerinde tekrar ta işte muhtar bile olamaz ya da Sabih Kanadoğlu'nun gündeme getirdiği 367 garabeti gündeme gelir ki bu tür şeyler bugüne kadar Tayyip Erdoğan hep kazandırdı. Yani muhalefetin burada daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum.
Birçok araştırma şirketi tarafından oy oranlarının anketi yapılıyor. Peki partilerin ve ittifakların oy oranı nedir şu an için?
Bizim yaptığımız araştırmalarda, yani her firmanın yaptığı araştırma, firmanın metodolojisi, veri toplama tekniği kendine göredir ya da bazılarınınki müşterilerine göre oluyor. Bizim yaptığımız araştırmalarda böyle AK Parti 40 bandında, Milliyetçi Hareket Partisi 9 bandında bir oyu var. Tabii küçük yani şey gibi, Büyük Birlik Partisi gibi ortakları var. Diğer taraftan da Millet İttifakı işte 6 ay önce baktığınız zaman hatır sayılır bir oy yekünleri vardı ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi bizde %22, İYİ Parti 12 gözüküyor.
Diğer dört partinin haline gelecek olursak da yani masaya oturdukları zaman işte Deva Partisi'nin 3 puanı vardı. Şu an 1 gözüküyor. Saadet Partisi'nin 1.7 puanı vardı. Şu an 0.5 gözüküyor. Ki Ahmet Davutoğlu yani Gelecek Partisi'nin oyları neredeyse %0,5 bile gözükmüyor. Masa bir araya geldikten sonra yol yöntem konusunda sürekli tartışmalar yaptığı için aslında masanın bütünü yolda yürürken oy kaybettiler. Acaba aday açıklanınca bir toparlanma olur mu? Bir sinerji olur mu? Onu da bekleyip göreceğiz. Şu an avantaj daha çok Cumhur İttifakı'ndan yana. 6 ay önce tam tersiydi.
6 ay önce tam tersiydi. Şu an
Tersi bu an rüzgar şöyle olur ya, bir seçime giderken bir psikoloji oluşur. Rüzgar kimden yana? Tabii bu da kendiliğinden olmadı. Yani hükümet neredeyse her bir kalemi 1 milyon, 1,5 milyon kişiyi ilgilendiren ki EYT 5 milyon kişiyi ilgilendiriyor. 10'a 15'e yakın eski yaptığı işlerin dışında yeni adım attı milleti memnun edecek. Bunların da ben etkili olduğunu düşünüyorum rüzgarın değişmesinde.
peki ilerleyen günlerde bir değişiklik olur mu?
Ya hükümet aslında bir şeyi keşfetti.
Büyük bir değişiklik.
Yani bunu doğru da yaptı. Yerel seçime giderken vatandaşın talepleri bireyselleşmişti. Yani sizin kentinizde temiz su varsa, yollarınız varsa, ulaşımla alakalı sorununuz yoksa ya da doğalgaz evinize geliyorsa, yani temel altyapı sorunları tamamlandıktan sonra vatandaş günlük şeyine bakar, talebine bakar. Türk vatandaş şöyle, benim devletim zengin. Havaalanı yapıyor, yol yapıyor, köprü yapıyor, hastane yapıyor, okul yapıyor. Peki benim durumum ne olacak? Orada günlük harcamalarına, sağlık harcamalarına, öğrencilerin harcamalarına bakıyor. İşte devlet tam da bu açığı gördü. Vatandaşların günübirlik bireysel taleplerine cevap vermeye başladı. Ne yaptı? 2,5 milyon kişinin şeyini sildi, hacize düşmüş borçlarını sildi. Üniversite öğrencilerinin bursunu arttırdı. Üniversitelerin burslarının faizlerini sildi. 1 milyon kişiye arsa 500 bin kişiye neredeyse yarı fiyatına ev vaadinde bulundu ki 8 milyon kişi müracaat etti. EYT sorunu çözdü ve doğrudan bireysel taleplere cevap verdiği için de her sorunu çözülen vatandaş biraz daha iktidara yakın durmaya başladı. Şimdi muhalefet daha iyisini vaat edebilir. Der ki ben EYT'yi şöyle yapacağım ya da memur maaşlarını böyle yapacağım. Ama en azından önünde görebildiği, test edebildiği, yaptığına inanan bir şey var. Yani vaat ettiğini yapacağına inandıkları bir iktidar var. Muhalefet bir derli toplu durabilecek mi, bir yöntem geliştirebilecek mi ya da AK Parti'den daha iyi yapabilecek mi? Ya bugüne kadar maalesef muhalefet mevcut iktidardan her şeyi daha iyi yaparım imajını ortaya koyuyor.
Sayın Kılıçdaroğlu tarafından da Cumhurbaşkanı adaylarının 13 Şubat'ta belirleneceği ifade edildi. Peki Altılı Masa'nın adayı sizce kim olur?
Ya kanaatim odur ki ya ben 7-8 aydır aynı düşüncedeyim. Kemal Kılıçdaroğlu altılı masanın adayı olur ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olur. Onun dışında bir alternatif Cumhuriyet Halk Partisi tabanını, parti örgütünü çok zedeler ve travmatik bir durum ortaya çıkar. Çünkü bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partililere şöyle suçlamalar yapıldı. İşte Abdullah Gül'ün ayağına gittiniz.
İşte tam onu koyacakken Muharrem İnce'yi koymak zorunda kaldınız ya da Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday koydunuz. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde sağcılara oynamak ya da sağcılara mahkummuş gibi kalmak bir travma haline aldı. Kılıçdaroğlu'nu da aday koymadıklarında ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu travmayı kaldıramayacağını düşünüyorum. Sanki onun aday olması zorunluluk gibi. Bir de şöyledir, yani şimdi bizim araştırmalarda %22 oyu olan bir Kılıçdaroğlu var. %12 oyu olan bir parti var ve diğer partilerin oyu yok. Mesela Ali Babacan dahi aday olma ihtimalini mümkün görüyor. Belki diğerlerinin de aklından geçiyordur ama masayı kuran, yöneten, bugüne kadar şekillendiren Kılıçdaroğlu oldu. Ben aday olacağına dair kanaatim neredeyse kesin gibi.
Peki aday olmasının iyi bir durum olacağını mı düşünüyorsunuz?
Yani şu anki gidişatta hani bir tünele girersiniz de geriye dönüşün olmaz ya. Kılıçdaroğlu kendisini motive etti, takımı topladı. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak değil ya bütün partiler olarak bir çerçeve oluşturdu. Bir de çok konuşulmayan, tartışılmayan bir şey. Ya Kılıçdaroğlu sanki kendisi aday olursa HDP'nin desteğini garanti görüyor arkasında. Tabii seçime giderken versiyonlar değişir, tablolar değişir, anlaşmalar ya da anlaşmazlıklar ortaya çıkar ama Kılıçdaroğlu sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve HDP'nin oyunu görüyor. Fakat İyi Parti'nin ne yapacağına dair her kimsenin bir fikri yoktur. Masadan bazı İyi Parti sürprizleri çıkabilir.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Altılı Masa'nın adayına baktığımız zaman aslında Sayın Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Yavaş'ın isimleri daha çok yer alıyor aday olabilmesi açısından. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında hangi aday daha şanslı olabilir?
Ya
Rekabet edebilir diye sorayım.
her bir aday zaman zaman öne çıktı. Mesela İstanbul seçimlerini kazandıktan sonra avantajlı aday Ekrem İmamoğlu'ydu. Süreç içerisinde Mansur Yavaş konuşuldu, gündem oldu, bir hani güçlü bir aday gibi durdu. Şu an doğrusu şu önemliydi. Yani AK Parti'nin arkasında rüzgar olacak mı olmayacak mı? Ya da hükümetin oyları, yani AK Parti'nin kendi oyları nasıl olacaktı? Geriye dönük yani belli adayların avantaj sağlama ihtimali vardı. Ben öyle zannediyorum ki mesela Mansur Yavaş'ın sahnede politik bir geçmişi yoktur. Perde gerisinde duran birisi. Aslında Ekrem İmamoğlu da büyük oranda Cumhuriyet Halk Partilerin güvenini kaybetti. Sanki masa içinde hala en oy toparlayabilir aday Kemal Bey gibi duruyor. Belki de şöyle düşünün. Mesela bir aday çıkardınız. İki miting yaptı ya da bir televizyon söyleşine katıldı. Onu tanıyıp da umudunu kesecek bir vatandaş kitlesi de var. Nihayetinde Tayyip Erdoğan bir kapasite ortaya çıkardı. Bir birikim, bir uluslararası deneyim, bir iş yapma becerisi. İnsanlar sahnede aday olan kişiyle Tayyip Erdoğan'ı şey yapacaklar, mukayese edecekler. Bu mukayesede de acaba hiç sahneye çıkmamış, kendini göstermemiş ya da memleket yönetme kabiliyetine dair bir şey bilmediğimiz Mansur Yavaş mı şey olacak, daha etkin olacak ya da polemikten başka bir mahareti olmayan İmamoğlu mu yoksa daha böyle devlet deneyimi olan Kılıçdaroğlu mu? Ben Kılıçdaroğlu'nun diğer ikisine göre daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Peki. Bir de konuşulan isimler dışında anketlerde hiç duymadığımız sürpriz bir isim karşınıza çıktı mı adaylık için?
Ya şöyle sürpriz isimler çıkabilir, teklif edebilirler. Mesela İlhan Kesici zaman zaman konuşuluyor, Abdullah Gül konuşuluyor, başkaları konuşuluyor da. Nihayetinde politikanın zorluğu da şu, ya bu sürprizi ya da sürpriz olmayanı Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkaracaksınız ki o çok da kolay bir sınav değil. Bir yıl önce şöyle bir hatalı şeye kapıldı altılı masa. Dediler ki efendim biz zaten kazanıyoruz. Aritmetik olarak oylarımızı topladığımız zaman Tayyip Erdoğan'ı yeniyoruz, AK Parti'yi yeniyoruz. Ondan dolayı da bir yıllık mesailerini kim aday olacak, kim hangi payı alacak, kim pozisyon alacak buna harcadılar. Oysa seçime giderken birinci sorun şudur. Nasıl kazanacağız sorunudur. AK Parti nasıl kazanacağıza kafa yorarken muhalefet partileri de nasıl yöneteceğiz konusunda kafa yoruyorlar. Aynı hataya İstanbul seçimlerinde AK Parti düşmüştü. Nasıl yöneteceğiz gibi bir konu tartışıyorlardı geride. Hangi grup etkin olacak, hangi grup yönetecek? Oysa seçime giderken işte Tayyip Erdoğan'ın taktiği bence en doğru taktiktir. Seçimi nasıl kazanacağız birinci motivasyon gibi duruyor. Şu an böyle muhalefetle AK Parti arasında böyle bir ayrım var. Biri kazanmaya odaklı, öteki yönetmeye odaklı.
İlhan Kesici'den bahsettiniz az önce. Adaylık için bir şansı var mıdır?
Yani şöyle İlhan Bey sahneye çıktıktan sonra işte o sağcı, muhafazakar, kuşatıcı tavrını hiç bırakmadı. Ama işte öyle bir denklem var ki A kişisini koyduğu zaman Cumhuriyet Halk Partili oy vermiyor. B'yi koyduğun zaman HDP'li vermiyor. Ötekini koyduğun zaman Deva Partili vermiyor. Biraz da galiba şöyle bir durum ortaya çıkacak. Recep Tayyip Erdoğan belirgin bir aday, bilinen kişi. Şu an 20'ye yakında genel başkan var. Yani partisinin adı olan, sahnede olan. Bunlardan 2-3 tanesi aday olduğu zaman her aday olandan ya da rakiplerden muhtemelen küçük küçük oylarla Cumhur İttifakı'na ya da AK Parti'ye gelecek oylar var. Mesela HDP kime aday korsa korsun HDP içerisinde 1-2 puan Cumhurbaşkanlığında Cumhur İttifakı'na gelir gibi duruyor. Cumhur İttifakı'ndan da diğerlerine oy verecek şeyler çıkar. Ama nihayetinde bu denklem neyle? %51, 52'ye, 48'de birisinin lehine sonuçlanmış olacak. Bugün için avantaj Cumhur İttifakı'ndan yana. Yarın ne olacağına dair bir fikrimiz yoktur.
HDP demişken HDP'nin kapatılma süreciyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya HDP elbette ki yani işte Refah Partisi kapatılırken neredeyse Refah Partisi'ni kapatmak için bazı yasaları iptal etmişlerdi. Kanun icat etmek zorunda kalmışlardı. Bugün yargı sistemi HDP'yi kapatmayacaksa bir sürü kapatmama üzerine yeni içtihatta bulunması lazım. Siyaseten kapatmama yoluna gidebilirler. Yani hukuken aslında HDP'nin açık kalma şansı yoktur. Ama siyaseten kapatmama yoluna gidilebilir. Belki de kapatılmaması, benim daha çok böyle işte gelinendeki bütün partiler kapatılmış birisi olarak kapatmaya çok sıcak bakan birisi değilim. Belki kapatılmaması bugün siyaseti olmayan HDP'nin yüzünü belki biraz Türkiye'ye döndürür. Türkiye Partisi olurlar. Ama HDP daha çok kendisinin açık kalmasını mı ister, kapatılması mı? HDP daha çok devlet tarafından örselenmesini ister ki çünkü siyaseti olmayan parti ne yapacak? Devlet bana zulmetti diyecek, ona sığınacak. Sorsan HDP kapatılma ister mi? Sanki ister gibi geliyor.
Peki HDP'nin tek başına aday olarak girmesi hangi partilerin ittifakın işine gelir?
Ya şimdi Millet İttifakı yani ayrı ayrı girdikleri takdirde de ikinci turu garanti gördükleri için yani aslında HDP'nin ayrı bir parti olarak seçime girmesi birinci turda fiilen Recep Tayyip Erdoğan lehine işin bitmesine yarar. Ya belki bir ihtimal acaba hepsi bir araya gelirse, mesela HDP geldiği zaman İYİ Partili kaçmazsa, İYİ Partili varken HDP gelirse veya özellikle Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde şu an sıkışmışlık yaşayan bir kitle var. Atatürkçü, milliyetçi ve vatanperverler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi HDP'yi şeyde tutmak için, potada tutmak için, Saadet Partisi'ni tutmak için. Saadet Partisi'ni tutmak için din ve vicdan özgürlüğü alanında, HDP'yi tutmak için Kürt meselesi alanında, marjinal sol grupları tutmak için küresel çerçevede. Ya o kadar çok her şeye taviz veren bir parti haline geldi ki bu da gerçek anlamda Atatürkçü ve Cumhuriyetçileri tedirgin ediyor. Bu şeyden, hercümerçten belki Cumhuriyet Halk Partisi'nin o milliyetçi ve Atatürkçü kesiminden Cumhur İttifakı'na kayan ya da Muharrem İnce gibi partilere kayan oylar olabilir.
Peki HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olur sizce?
Ben Demirtaş'ın olmayacağını düşünüyorum. Aslında örgüt yani PKK Demirtaş'ın üstünü çizdi. Dikkat ederseniz son zamanlarda Demirtaş bir internet fenomeni gibi davranmaya çalışıyor. Yani sosyal medya üzerinden bir siyaset yürütmeye çalışıyor. Kendisini aday koymayacaklar ve aslında geriye dönük böyle şeyin, yani örgütün, PKK'nın belli yayın organlarına ya da sözcülerine bakacak olursanız onlar aslında Selahattin Demirtaş'a çok da itibar etmiyorlar. Biraz siyasetin popüler tarafında kaldı Demirtaş. Belki de böyle bir sosyal medya fenomeni popüler politikacı gibi duracak. Bir de işte uluslararası alanda Türkiye'de yargıda sorun var denildiği zaman akla gelecek birisi gibi kalacak.
Peki anketlerle ilgili tekrar bir soru sormak istiyorum. Sizi şaşırtan bir değişiklik oldu mu? Az önce bahsettiniz aslında 6 aylık süre zarfında oylarda değişik oldu ama onun haricinde bir şaşırtan yeni farklı bir sonuç oldu mu?
Aslında eski dilde hayret derler de yani bizi hayrete düşüren çok sonuç var. Mesela bir araştırma firmasının çıkıp İYİ Parti'nin oylarının %20'si olduğunu açıklaması, bir başkasının da Cumhuriyet Halk Partisi'nin %30 olduğunu açıklaması ya da bir partinin çıkıp AK Parti'nin oylarının %25 ya da gerçekte de bunu %23'e dayandığını ifade etmesi bizi çok şaşırtan şeyler ama muhtemelen bu partiler de oylarının bu durumda olduğunu inanmıyorlardır.
Nedir mesela? Peki. EYT ve asgari ücret peki oylara nasıl yansıyacak sizce?
Şimdi bazen şöyledir, yükseliş trendine rastladığı zaman her şey yansır. Mesela AK Parti yükseliş trendindeyken böyle en çok oyla sıçratan konut kampanyası oldu. Yani şöyle düşünün, 1 milyon kişi arsa alacak, 500 bin kişi ev sahibi olacak ama 8 milyon kişi müracaat etti ve bir umudu var. Yani bu 8 milyon kişi bu şanslardan biri olmak istiyor. Konut kampanyası geldiği zaman 2 puanlık bir yükseliş olmuştu. Diğer etki edenler de oldu. Bu arada TOGG geldi. Fakat şimdi EYT geldiğinde tam da AK Parti'nin oyları zaten 40 ve üzeri bir noktaya geldiği zaman zaten seçimde aldığı oya yakın olmuştu. Mesela EYT konut kampanyası zamanı çıkmış olsaydı o 2 puanlık sıçratmayı EYT yapacaktı ama o konuta nasip oldu o sıçratma. Şöyledir, partilerinde bir doyum noktası var. Yani artık her açıkladığınız şey kampanya size artı oy getirmeyebilir ama oylarınızı güçlü tutar, sınırda tutar. Ha belki de seçime giderken o kitlelerin ayrı ayrı avantajları toplamda seçimin kazanılmasına yarar.
Ama EYT de çok önemli bir etki.
EYT çok kıymetliydi. Dediğim gibi yani EYT 2 ay önce olmuş olsaydı o çok büyük sıçratma yapabilirdi. Şimdi AK Parti'nin oyu 40-41 ise 42 yaptığında da zaten şeye geliyor, seçim oylarına geliyor.
Seçim ilk turda neticelenir mi sizce?
Benim kanaatim neticeleneceği noktasında ama yine de seçim atmosferiyle ilgili çok dikkatli olmak lazım. Bazen partiler çok yukarıdan başlayıp aşağıya doğru gidiyorlar. Bazen aşağıdan başlayıp yukarıya doğru gidiyorlar. AK Parti ilk kez bir seçime geriden tırmanarak geliyor. Bugüne kadarki seçimlerden çok farklı. Birçok seçime üste başlardı. Mesela 7 Haziran 2015 seçimlerinde işte 53'lerde başladı, 41'de bitirdi. Birçok genelde iktidar olduğu için, oy potansiyeli yüksek olduğu için ilk kez bir seçimde AK Parti aşağıdan tırmanarak geliyor. Muhtemelen bu trendi AK Parti tersine döndürmez. Milliyetçi Hareket Partisi de aynı. O da böyle 6,5-7'lerden 8,5-9'lara kadar geldi. Şu an ilginçtir. Cumhur İttifakı tırmanarak yukarı gelen, Millet İttifakı da bir yerde donmuş. Yani oyları donmuş bir durumda.
Ve aslında bugün için HDP'nin oylarını koyduğunuzda da Cumhur İttifakı'na yetmiyor bütünüyle koyduğunuzda. Bir de tabii seçimde bütün partilerin oyları banko kendi adaylarına da gitmiyor. Başka yerlerde küçük küçük dağılmalar olabilir.
Adaylar daha tam belli olmadı tabii ki ama 2023 seçimlerinin kazananı sizce kim olur? Sizin öngörünüz nedir?
Yani bugünkü atmosfere, bugünkü rüzgara bakacak olursak Tayyip Erdoğan kazanacak gibi duruyor. Ama yine her zaman bu kaydı düşüyoruz. Çünkü şöyle mesela siz bugün konuşuyorsunuz ama asıl bizim kim kazanabilir sorusuna cevap vereceğimiz hafta son hafta olur.
Tabii.
Yani seçime bir hafta kala araştırmamızı yaparız, bir öngörü koruz. Ben mesela İstanbul seçimlerine giderken il başkanıyla şöyle bir konuşma yaptım. Yani AK Parti bugün azıcık geri gibi duruyor ama seçimler başa baş bitecek gibi. AK Parti'nin 50 bin oya ihtiyacı var. Mesela bu kadar kritik bir öngörü ortaya koyabilmiştik İstanbul seçiminde. İşte 50 bin oy değil de 17 bin oy farkla kazanıldı. Belki de o 50 bin oyun alımı tasarlanmış olsaydı seçim tersi de gitmiş olabilir.
Evet, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ya son olarak eklemek istediğimiz, bazen seçimlerle alakalı Türkiye'deki seçimlere hile karıştırıldı ya da sandıkta bir şeyler olduğuna dair zaman zaman söylentiler var. Biz sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyadaki seçimleri takip ediyoruz. Serbest seçimlere geçildiği günden beri Türkiye'de seçimler çok sağlıklı yapılır. Mahkemeler tarafından denetlenir, yani seçim kurulu tarafından ve sonuçlar, yani ekrana yansıyan sonuç neyse milletin iradesidir. Kazananların ya da kaybedenlerin yani seçimde sorun var şeyine sığınmamaları lazım geldiğini düşünüyorum. Herkesin çıkıp koç gibi sahada yarışması lazım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun efendim, biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, Haberler.com'da bugünkü konuğumuz GENAR Araştırma Başkanı İhsan Aktaş oldu. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.